İyi günler Magazin Express izleyicileri. Ee, bir videoda daha karşınızdayım. Bugünkü e, videomuzda e, Kerem Bürsin'in e, ELLE dergisine verdiği röportaja değineceğim. Orada e, gerçekten işte açık ve seçik, e, daha da açık ve seçik diyelim. Aslında normalde hep açık seçik e, <laughs> konuşuyorlardı da konuşmaya çalışıyordu daha doğrusu Kerem. E, ama bu dergide e, Hande ile olan e, bu ilişkisinde işte aşkına gerçek anlamda e, o sor- sorular sorulmuş ve o sorulara içtenlikle cevap vermiş Kerem Bürsin. E, Kerem Bürsin'in e, zaten aslında bu e, benim şöyle bir güzel tarafı var. E, çok daha işte bu videoları ben çok biliyorsunuz dizi başladığından beri, geçen sene e, Sen Çal Kapımı başladığından beri zaten e, bu onların ilişkisinin e, başladığını e, yani başlamaya başladığı anda biz e, ben e, bu platformdan e, ha, yapmaya başlamıştım videoları, haberleri biliyorsunuz. E, ve onların aşkıyla ilgili Kerem Bürsin'in karakteristik yapısını, e, Hande'ye bakış açısını zaten hem kendim işte gözlemlerimle hem işte e, etrafında onu yakından tanıyanlar e, da aynı zamanda aldığım bilgiler neticesinde aslında e, beni şaşırtan e, bir şeyler söylemedi. Tam tersine aslında e, benim e, söylediğim her şeyi aslında Kerem Bürsin bu röportajda e, kendi ağzıyla söylemiş. E, bunda tabii ki e, çok güzel. E, ben e, bizim bu meslekte e, şöyle bir güzel taraf oluyor. Herkes tabii bu mesleği yapan herkes için geçerli olmayabiliyor, onu da söyleyeyim. E, çünkü e, ama e, bu işi hani e, gerçekten seven insanlar e, bu, karşısındaki insanın karakterist, e, karakter yapısını e, az buçuk çözümleyebiliyor. Düşünce yapısını, karakter yapısını. Çünkü e, ne olursa olsun insan analiz, analizi yapıyoruz izleyenler. E, bizim işimizin gereği e, insan anali-, e, insanları konuşmalarıyla, hareket tavırlarıyla, e, hayata bakış açılarıyla e, analiz etmeyi bir şekilde başarıyoruz. Çünkü bu birazcık da yılların tecrübesi oluyor. Neden? Çünkü devamlı insan e, böyle ünlülerle bir araya geldikçe, insanlarla bir araya geldikçe e, bunu daha çok böyle e, perçinliyorsunuz. Röportajlar yaptıkça. Gerçek anlamda onlarla karşılaştıkça. Şimdi kimin mesela suni gün, e, olduğunu, kimin gerçek olduğunu çok daha rahat anlayabiliyorsunuz. Kerem Bürsin örneği de e, ben o yüzden devamlı veriyorum size. Çünkü Kerem Bürsin e, tanıdım, tanıdığımdan beri, e, bu piyasanın içine girdiğinden beri, ülkemizde e, bu sektörde yer aldığından beri onun her zaman içi dışı bir bir kişi olduğunu ve e, aslında duygularını e, saklamakta çok zorlanan bir kişilik olduğunu da e, hemen çözmüştük. Ve e, nitekim bu röportajda aslında bunu da söylüyor Kerem Bürsin. Neler söylüyor? Ben şimdi bunu çalıştırayım. Ee, hem aksın. Bu arada ben de neler söylediğini size söyleyeceğim. İşte bakın böyle güzel e, Lipton işbirliğiyle yapmışlar. Elle dergisine kapak oldu Kerem Bürsin. Ve orada e, işte böyle fotoğrafları da var. Ve oradaki röportajda da e, çok güzel, e, samimi açıklamalarda bulunmuş. Burada tabii e, biraz hızlı geçiyor. Ben şimdi bunu durdurayım. Hatta şöyle bir şey yapayım. Ee, şöyle bir şey de yapabiliriz. Evet, şurada durdurabiliriz. Çok güzel. Çünkü konumuz bu. <laughs> Evet. Soru sormuşlar. Ben burada e, şimdi o derginin Hande Erçel'le olan e, böl- bölümünü size sorusunu paylaşıyorum. İşte Hande Erçel'le e, sıkı arkadaşlıktan aşka geçiş nasıl oldu? Yani mesela e, bu fotoğraf hani e, biliyorsunuz Maldivler'de el ele tutuştukları fotoğrafıyla e, aşk, birbirlerine aşık olduklarını cümle aleme e, dile getirmişlerdi, yayınlamış, yayınlamışlardı. Zaten hani çekilmişti zaten. Onu da zaten itiraf ettiler sonra. İşte e, Hande Erçel'le sıkı arkadaşlıktan aşka geçiş nasıl oldu diye de sormuş e, Elle dergisinden. Demiş ki Kerem, diziye başladıktan sonra Hande ile çok yakın arkadaş olduk ve çok iyi anlaşmaya başladık. E, tabii ben bunu biz bunu zaten gördük. Hatta diziye başlamadan önce başladı bu e, ilişki, yani arkadaşlıklar, yakın arkadaşlıklar. Çünkü e, bu projeyle ilgili e, toplantıya çağrıldıklarında yapımcı firma e, ve oyuncular, senaristler hepsi orada Hande Erçel, Kerem Bürsin'le karşılaştığı anda birbirlerine bakışlarından, işte e, böyle ele, birbirlerinden işte böyle güzel sözler söylemelerinden e, oradaki insanları anında anlamışlar elektriklendiklerini. Yani tabii ki arkadaş önce ama anında kaynaşmışlar işte. Kerem Bürsin zaten bir de biliyorsunuz sıcak bir insan. E, hemen böyle hop kendini o star ışığı da biraz odur hani. E, hemen orada belli etmiş. Peki herkes bizi birbirimize yakıştırırken Ben önceleri profesyonellik gereği bir adım sonrasını düşünmemeye çalıştım. Bakın iz-, izleyenler. E, zaten e, olay şöyle biliyorsunuz. Hani biz onların e, bir süre sonra e, dizide e, ilerlerken sette e, birbirlerine çok büyük et, etkilendiklerini ve e, aslında aşık olduklarını söyledik. Biliyorsunuz. Yani ben söyledim. E, başka arka, e, başka magazinci arkadaşlar da söylediler. Ben de söyledim. Ve orada aslında elektrik aldıklarını ve birbirlerine gerçekten etkilendiklerini, hoşlandıklarını e, ve bu bunun aşka e, dönüştüğünü e, ben söylemiştim. Yani bu dizi çok kısa sürede oldu aslında. Yani zaten etkilenmeye başladılar. Bir süre sonra dizide zaten aşk dizisi işte daha da kolaylaştı. Bunu söylüyor Kerem Bürsin. Profesyonellik geri bir adım sonrasını düşünmemeye çalışıyor. Yani aslında kendisi frenlemeye çalışmış. Profesyonellik açısından hani ben diyor oyuncu o diyor benim arkadaşım diyor, partnerim diyor. Hani ben onunla sette şimdi şimdi böyle duygusal yakınlaşma yapmamak için kendisini sıkmış, e, yani aslında çok etkilenmiş, aşık ama kendisini de frenlemeye çalışmış Kerem Bürsin ki karakterine uymuyor. <laughs> Ama yapmaya çalışmış. Peki ne, neden yapmaya çalışmış? Bir tek bunu kendisi mi düşünmüş sizce? Hayır. Bu duraksamamın kendi özgür kararım olmadığını fark edince duygularımı serbest bıraktım. Bakın izleyenler. Ee, bu aslında işte e, şöyle bir durum da var. Yani tabii ki kendisi frenlemeye çalışıyor ama etrafındaki kişiler de frenlemeye çalışıyor. Özgür kararlı deme, dememesi o. Yani işte e, menajeri ya da oradaki yapımcı e, ya da e, işte belki karşı partnerin e, ajansı, e, anlatabildim mi? Onlar e, aracılığıyla tabii yani iletilen şeyler. Yani dolayısıyla Kerem Bürsin e, ben, biz bu aşkın açıklanmaması, yani biz bunu biz evet birlikteyiz denmemesinin uzamasının sebebi aslında birazcık da o izleyenler. Ben bunu her zaman söyledim e, videolarımda. Yani Kerem Bürsin'e e, işte oradan söylüyorlar ama sakın işte e, böyle olmasın, ama sakın işte partnerine aşık olma ya da işte aşık olurlarsa sakın böyle hani açıklamayın, e, sakın belli etmeyin denmiş onlara, Kerem'e de. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla Kerem burada bu röportajı burada bunu söylüyor. Bu, bu cümleyle bunu anlıyoruz. Kendi iradem değil diyor yani. Uzaklaş, uzaklaşmaya çalışmam. Ve zaten Kerem'in karakterine uymuyor. Çünkü Kerem öyle bir kendisini sıktı anlaşılıyordu zaten, hatırlarsanız canlı yayınlarda da anlaşılıyordu. Kendini sıkmaya çalışıyor falan. Bir şekilde orada bir yerlerden patlak veriyordu yani imalı cümlelerle, hareketlerle. Çünkü Kerem'in karakterine uymuyor. İçi dışı bir. <laughs> Yalan söylemeyi beceremiyor. Rol, hani rol belki dizide rol güzel yapıyor ama E, bu şekilde rol yapamıyor gerçek hayatta. Gerçekten duygularını hissettiği bir insanla ilgili yapamıyordu ve bunu söylüyor. Ve e, bu duraksama sebebi e, fark edince duygularımız, bu duraksamamız kendi özgür kararım olmadığını fark edince duygularımı serbest bıraktım diyor. Bakın serbest bırakmış. Yani ben bu ben ben demiş artık yapamıyorum demiş. Serbest bıraktım diyor. Hande'nin de aynı hislerde olduğunu anlayınca konuştuk. Bakın e, kendisi açılmış, ben anladım anladığım kadarıyla. Han, yani Hande ilk açılan Kerem olmuş. Serbest bırakıyor kendisini ve Hande'ye bunu kendisini e, söylüyor. Ben diyor senden işte hoşlanıyorum, sana aşık oldum, e, senden çok etkilen, etkilendim. Bunu diyor Hande'ye ve Hande'den de aynı karşılığı almış izleyenler. Evet demiş, ben de aynı şekilde senden hoşlanıyorum ve aynı seni e, sana aşık oldum karşılığını aldım. Almış yani. İşte bak bunlar ne kadar güzel. Yani bunlar şimdi ortaya çıkmasının sebebi, tekrar söylüyorum. E, bu geçmiş dönemde ajanslarının, menajerlerinin, artık yapımcının, kanalın neyse e, bu aşkı e, kesinlikle ve kesinlikle e, asla e, hiç kimse belli etmemeye çalışmalarını e, devamlı söylemelerinden kaynaklanıyor. Bunu da, bunu da buradan e, bir kez daha kendi ağzında öğrenmiş olduk. Ben bunu zaten söylüyordum. E, geçmiş videolarımda var. Beni yakından takip eden sizler de mutlaka biliyorsunuz. E, bununla, bunu ben her zaman söylemiştim. Çünkü sektör bu şekilde ilerliyor. Bir tek onlar için geçerli değil. Evet. Hande'nin de aynı olunca konuştuk ve e, Hande'nin de aynı hisleri olduğunu anlayınca konuştuk ve iş ile ilişkiyi aynı anda yürüt, yürütebileceğimize karar verdik diyor. Bunun açıklamasını da magazine e, bir yerlere saklanarak değil, kendi kontrolümüzde ve samimiyetle yapmak istedik. Ya. E, Hande ile birlikte karar veriyorlar. Artık dayanamıyorlar. Bu tür saklamaya, işte rol yapmaya, işte çünkü magazinciler sıkıştırıyor, bir şekilde soruyorlar, söylüyorlar. Sizler soruyorsunuz, söylüyorsunuz. Zaten her yer, dünyanın her yerinde HanKer adı altında, e, hashtag adı altında onların aşkı konuşuluyordu. Gerçek aşkı. E, dizi dışında artık ona birbirine aşık olduğu söyleniyordu. Ve bunu bu kadar söyleniyor, söyleniyor ve onlar da artık e, madem hani böyle biz de işte artık e, ikimiz birden karar veri, veriyoruz ve bunu açıklayalım.
Magazincilerde e, hani bir böyle bir şekilde hani devamlı bizi çekmeye, gizli saklı çekmeye çalışacaklarına bizden duysunlar e, ya da görsünler diyerekten o fotoğraf karesi, o görüntüler bir şekilde pay-, e, paylaşıldı ya da işte gö-, görüldü. Onlar da zaten e, röportajlarında evet, evet öyleyiz dediler. Artık ama dizi de bitiyordu, o da, o da ayrı mesele. Evet, e, çok güzel bir tane daha soru. Peki ya hislerin karşılığını almasaydın diyor Kerem'e. Yani Kerem açıklama yapacaktı. E, yani e, Kerem açıklama yapacaktı ve hislerinin e, karşılığını e, eğer hani Hande hayır ben sana öyle hissetmiyorum, yalnızca arkadaş olarak görüyorum. E, sen işte çok e, saygı duyuyorum ama böyle böyle e, lütfen profesyonel gidelim deseydi ne olacaktı demiş Kerem'e. Kerem de ne demiş? Yanıl, yanılsaydım da hiçbir şey değişmezdi demiş. Setimiz aynı enerji devam ederdi. Arkadaş olarak kalabilirdik. Çünkü Hande müthiş bir insan. Ne olursa olsun eminim ki biz hep arkadaş ve dost kalacağız. Çünkü birbirini, birbirini gerçekten seven iki insanız. Evet, yani e, tabii ki öyle bir şey olsaydı bile diyor, ben diyor Hande'yi gerçekten e, insan olarak, aynı zamanda arkadaş olarak, e, karakter olarak gerçekten seviyorum zaten diyor. Ama e, tabii ki e, bunu böyle diyor Kerem ama içine mutlaka bir şey düşecektir. Yani ama e, Hande'nin de Kerem'den etkilenmemesi zaten pek düşünülemezdi. Neden? Çünkü e, Kerem gerçekten hani e, o kadar e, naif, içi diyorum ya, neşeli, sevdiğinde kadına değer veren. En önemlisi bakın bu her zaman çok e, bazıları yadsınıyor ama kadına değer veren bir insan olduğu için e, kendinden çok karşındaki partnerini, sevdiği insanı, kadını düşündüğü için Hande'yi zaten etkilemiş bile. Yani dolayısıyla e, arkadaş olarak kalmaları zaten imkansızdı onların. A, yine çok iyi arkadaş. Hani arkadaş e, birbirine çok iyi anla, an, anlayan, anlaşan anlamında söylüyorum. E, öyleler. Ama sonuçta ne olursa olsun e, sevgili olarak da birbirine çok iyi an, olarak da e, zaten birbirine tamamlamışlar. Ve bunu söylüyor. Peki e, bir soru daha. Bu da güzel. Her iki tarafta daha iyi insan yapar derler. Her, her e, aşk, ha pardon affedersiniz. Aşk her iki tarafı da daha iyi insan yapar derler.
Hande'nin varlığı sende neleri değiş, e, iyileştirdi ya da değiştirdi? Çok güzel. Ben mesela benim e, tebrik ediyorum. İşte bir sürü röportaj izledik. Gerçekten hani e, ama böyle sorular yoktu. Yani bir kadının e, tabii bir de artı yapması röportajı e, çok güzel. Elle dergisini teş- gerçekten tebrik ediyorum. E, böyle bir soru güzel bir soru. E, şu an birlikte çok iyiyiz. En önemlisi birbirimizi olduğumuz gibi seviyoruz. Yani çok güzel. Mesele, mesela benim çocuksu hallerimden ve bazen salakça <laughs> olabilen şakalarımdan utanabilirdi ama o seviyor. Ya olağanüstü bir kadın oluyor. Şimdi e, ben bir, bir kez daha hani Kerem'e buradan e, tebrik ediyorum. Şöyle ki öz eleştiri yapıyor izleyenler. Biliyorsunuz e, ben bununla ilgili yine videolar çekmiştim. Hatta bununla Kerem'le, Kerem'in bu huyuyla ilgili çok eleştiriler almıştı Kerem. Hande işte böyle şeyler, şakalar yapması konusunda ya da işte sette şakalar yapması konusunda, bazen böyle küfür vari konuşmalar konusunda eleştiriler almıştı. Kerem bu konuda öz eleştiri yapıyor. Benim salaklığım diyor, işte benim böyle hani şeyim var diyor. Bunu bile diyor e, tolere ediyor diyor ve bana gerçi benim benim olduğum gibi bu şekilde seviyor diyor e, Hande. E, ve Kerem de bunu bu şekilde söylüyor. Olağanüstü bir kadın diyor. İşte e, bir erkek e, yani Hande de çünkü o kadar aşık ki Kerem'e. Çünkü biliyor onun huyunu. Kalbinin temizliğini biliyor. Kötü, yani küfür etse de <laughs> bazen abuk sabuk şakalar yapsa da e, Kerem'in aslında ne kadar e, iç, içinin, kalbinin iyi olduğunu, karakterinin çok iyi olduğunu, iyi bir insan olduğunu biliyor. Kötü niyetli olmadığını, o şakaları ya da e, işte o hareketleri e, ona yakıştırıyor. Yani absürt de olsa bazı şeyleri yapıyor. Zaten bu, bu e, izleyenler Hande de şey değil yani, e, hatasız değil. Hatasız bir kul değil, değil mi? Yani hiç gibi hiçbirimiz değiliz. Kerem de onun mutlaka hani yanlışlarını, hatalarını ya da varsa böyle e, işte belki onu ona göre abuk sabuk hareketlerini mutlaka aşık olduğu için, sevdiği için tolere ediyordur. Onu olduğu gibi işte öyle görüyor, seviyordur. Zaten bir, bir şekilde kendiliğinden e, bazı şeyleri hani hoşlanmadığı, sevdiği insan hoşlanmadığı şeyler varsa onları yapmamaya çalışırsın zaten bir, bir süre sonra. Hadi dersin kırılmasın. Yapmazsın. Usturuplu yaparsın ya da. Bunu söylüyor. Ve e, işte birbirimize çok saygı duyuyoruz işte e, ama korku, korktuğumuz için değil, birbirimizi sevdiğimiz için, anladığımız için diyor. Ve bu röportaj bu, e, bu Hande ile ilgili bu kısım, e, kendi Hanker'le ilgili bu kısım, kendi sevdiği kadınla ilgili bu kısım gerçekten e, aslında pek çok şeyde e, kafadaki soru işaretleri de pek çok kaldırmış olması lazım izleyenler. Okuyan, e, okumadıysanız ben işte buradan bu program aracılığıyla Kerem'in duygularını açık ve seçik neler söylediğini bakın buradan e, paylaşmış olduk. Yani e, pek çok röportaj yapıldı Kerem'le. Buna benzer hani çok biraz azıcık da söyleyen, söylendi ama e, burada gerçek anlamda aslında işin Hande ile olan ilişkilerinin özünü ve gerçekliğini dile getirmiş Kerem Bürsin. Ona çok aşık Hande'ye. Hande de Kerem'e çok aşık. Yani bunu da buradan söyleyelim. Yani çünkü duygular karşılıklı diyor. Karşılıklı olmasa zaten nasıl olacak? Hande de çok aşık ona, Kerem'e. Zaten orada işte biliyorsunuz her türlü ortamda e, havaalanında birbirlerine sarılmalarından belli. Karşıladığı zaman. Sıcak kucaklaşmadan belli. Şimdi bana bazı mesajlar geliyor. Hande e, Erçel niçin işte hani Kerem Bürsin paylaşıyor da e, storiesinde işte az da olsa biraz da olsa ya da konuşuyor röportajlarında da Hande Erçel niye konuşmuyor? İşte niye bahsetmiyor? Niye paylaşmıyor? Ee, Kerem'le ilgili çok fazla bir şey paylaşmıyor ya da göstermiyor gibilerinden. Ee, acaba işte bir şey mi var? Niçin Hande böyle falan filan ya da işte Hande az mı önem veriyor? Kerem daha mı fazla önem veriyor gibilerinden sorular geliyor bana işte. Bakın arkadaşlar işte bakın burada Kerem Bürsin zaten bu röportajın içinde o konuya bir, birkaç satırla değinmiş. Yani şu Hande Erçel'in e, hem tabii karakteristik yapısı da var ama asıl önemli olan kendisini baskı alma e, zorunda olması gerekiyor. Çünkü e, bir ajansla çalışıyor. Bu ajansla çalışmanın verdiği anlaşmayla e, paylaşım, sosyal medya paylaşımlarına e, dikkat etmesi gerekiyor. Özel hayatına e, paylaşımlara e, ve söylemlerine dikkat etmesi gerekiyor. E, bu hani bak yalnız şöyle bir durum var. Yani Hande Erçel için geçerli değil, yanlış, yanlış anlamayın. Pek pek çok ünlü daha yolun başındayken özellikle Hande de yolun başında, bakın onu da söylemek istiyorum. Yani e, evet şu an çok güzel gidiyor ama yolun başında izleyenler. E, bunu çok dikkatini çekerim. Yolun başında olduğu zaman e, bazı e, yolun başındaki o ünlüler, oyuncular, E, tavizlerde verilmek zorundalar. Yani şöyle tavizlerde özel hayatıyla ilgili, iş hayatında işte e, imzalarla ilgili e, tavizler vermek zorundalar. Çünkü sonuçta e, o profesyonel zirveye çıkış yolunda o basamak e, e, çıkması için profesyonel bir ekiple çalışıyor ve onlara, onlara destek olurken, yardımcı olurken de bazı şartları var. Sonuçta onlar da bir şekilde e, bu profesyonellikten e, hem maddi hem şey olarak prestij açısından kazanç elde ediyorlar. Ve Hande Erçel de aynı şekilde onlara bağlı. Dolayısıyla da Hande Erçel'in e, bu şekilde paylaşımlarda bulunması da çok sık olmuyor, olamaz, o, yapamıyor. Yani bu demek değildir ki Kerem Bürsin'le olan aşkının e, gerçek olmadığı ya da işte e, Kerem Bürsin'in daha az sevdiği anlamına gelmiyor izleyenler. Zaten burada Kerem Bürsin bunu değinmiş. Yani en, e, engelle, işte birbirine sıkmayı engellemeye çalışmaları, e, sosyal medyada veya magazinde yer almamak için aşklarının yani böyle ortaya çıkmaması için e, elde, böyle çok çaba sarf etmenin ilk zamanlar sarf etmenin sebebi buydu. Yani hala da e, özel hayatıyla ilgili açıklama ve şeyi yapmamaya çalışıyor Hande Erçel. Yolun başında olduğu için. Daha Hande Erçel'in e, çok daha uzun yıllar, e, biraz daha zaman zamanı var. E, diğer işte hayır, e, işte o büyük sanatçılar öyle işte atıyorum Bergüzar Korel, Halit Ergenç, ne bileyim e, ona benzer oyuncular var şu an. Yıllarını vermiş buna. E, yıllardır e, bu sektörde olan, artık bir şekilde zirveye ulaşmış zaten olanlar. Zaten kendi isteklerini doğrultusunda ben sen de çalış, ben bu benim şartlarım, yani kendileri şart koyabiliyorlar artık o oyuncular. Benim şartım bu, ister kabul et ister etme derse başka yere gider, gidiyorum diyor. Ajanslar da zaten onlarla çalışmak için tabii ki falan diyorlar. Yani sizin istediğiniz gibi olsun diyorlar. Ama şimdi Hande Erçel öyle değil. Ajansların e, şartını kabul ediyor ki çünkü onu iş bağlayan, onlara e, reklam bağlayan ajanslar, ajans arkadaşlar. Şimdi buradan ayrılsa başka bir ajansa aynı şekilde olacak. Çünkü Hande Erçel daha yolun başında, tekrar söylüyorum. Ee, daha gideceği yol var. Kendisi zaten bunu söyledi röportajında, biliyorsunuz, buna benzer. Eğitim almak istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum dedi. Yurt dışında. Dolayısıyla Hande Erçel'in o yüzden paylaşımda bulunmuyor. Evet. Kerem Bürsin ve Hande Erçel e, aşkı dolu dizgin gidiyor. Kerem Bürsin de bunu e, röportajında söyledi. E, ben e, aslında bu röportajda so- eksik soru var. Evlen belki e, belki de sormuşlardır. Belki ya da bir şey söylememiştir, bilmiyorum. E, evlilik konusunda e, Planınız nedir? Ne düşünüyorsunuz? İşte onunla ilgili bir şey sorulmamış. Ee, annesi falan gelmişti Kerem Bürsin'in. Ondan işte hani Hande'nin falan ilişkisi falan işte e, aile ilişkileriniz nasıl falan o sorulmamış. Belki de o ilerleyen e, başka zamanda e, o sorularda e, sorulur. Kimi de belki bir de bir günde ben sorarım. Hiç belli olmaz. Efendim e, bizi izlemeye devam edin. E, her zaman burada olacağız. Çok teşekkür ediyorum ilginiz ve alakanız için. İyi günler diliyorum.